Yani medya kuruluş yeterliden ziyade ya çok abartıyorlar. Mesela karısını doğradı. Yani böyle bir çok yanlış bir manşet bu. Ya da hiç önemsiz bir şeymiş gibi işte sevgilisini bıçakladı. Hani bunun bir ayarı yok medya. Yani onlar reytingi düşünüyor galiba. Hani bu olayı cidden önemsemiş olsalar mesela Özgecan olayını örnek verirsek oradaki ben medyanın tepkisini aslında yeterli buldum. Ama kısa süreli. Yani süresini daha çok uzatıp daha çok ilgi çekebilirlerdi. Yani Özgecan olayını dikkat çekici şekilde duyurdular. Ama diğer olaylar için aynı şeyi söylemek doğru değil. Bir de yanılcı, yani böyle mesela 32 yaşında işte gece 1'de dul kadını taciz ettiler. Yani sanki dul kadın olunca onun tacizi normalmiş gibi bir algı yaratılıyor mesela. Bu yanlış. Bunların değiştirilmesi lazım. Ama tabii ki medyada topluma göre hareket ettiği için aslında toplumla alakalı bir problem var bence.
Üzülerek kadına yönelik şiddetle ilgili bir haber başlığı aklıma gelmiyor. Çünkü gazetelerin sağ alt küpüründe küçük haber içerisinde 6-7 tane taciz, tecavüz olayını tek bir haberde verdikleri için gazetenin de sağ alt köşesinde küçük bir yerde kaldığı için dikkatimi çekmiyor. Medyanın bu konuda kendini düzeltmesi lazım. Kadınlara yönelen bu şiddet artışından sonra daha fazla dikkat edilmesi lazım diye düşünüyorum.
Çıldıran eş önce karısının annesini ve daha sonra da karısını bıçakladı. Yeterli bulmaktan ziyade medyanın bunu meşrulaştırdığını düşünüyorum şiddeti.
Bu soruda ise ismi en son olarak aklımıza Özgecan geliyor. Özgecan'ın durumunu medyada ve birçok haber kanalında, internet ortamında, sosyal paylaşım sitelerinde Özgecan'la ilgili bütün haberleri gördük. Yaşadığı trajik durumu, yaşadığı taciz durumunu ve sonrasındaki katledilişini her şeyiyle gözler önüne medyamız serdi. Fakat bu durumdan hemen sonra yeniden bu şiddet olayları devam etti ve devam etmektedir. Ve haberimizin olmadığı bir sürü şiddet olayı ve kadına yapılan bu tür haksız davranışlar şu an devam etmektedir.
Karısına el bombasıyla saldırdı. Aksine yeterli bulmak değil de biraz medyanın kadını biraz cinsel objeymiş gibi göstermesinden yakınıyorum.
Yakın zamandan örnek vereyim. Tabii geçmişte işte Ayşe Paşalılar, ondan sonra koca cinayetleri, 12 yaşındaki bir çocuğa 27 kişi tecavüz etmesi. Bunların hepsi dile getirilirdi ama bizim ülkemizde şöyle bir olay var.
Bir yas veya bir olay bir hafta konuşuluyor. Sonra hep farklı bir olayla üstü kapatıldığı için bu ama siyasi ama kültürel ama toplumsal çok kolay bir şekilde medyanın üzerini kapattığını düşünüyorum. Veya insanları da acılarını yaşama veya acılarına tepkide yetersiz olduğunu düşünüyorum. Evet, her olayda mutlaka bir şey yapılıyor. Taciz olayı olur, dayak olayı olur veya dediğim gibi siyasi kültürel bir olay olabilir. Ama mutlaka başka bir olayla olayın üzerinin kapatıldığını düşünüyorum.